Siz niye zahmet buyurdunuz şehzadem? Biz gelirdik.
Kafi.
Yaranız gün geçtikçe sağalır şehzadem.
Ya yürek yaram Doğan Ağa. Sen çık hekimbaşı. Doğan Ağa ile bizi yalnız bırak.
Onca kırış, onca cenk gördüm. Açılan yaranın kapanmadığı vaki değildir şehzadem.
Bu cenk başkadır. Aşk meydanının cengidir bu.
Müsaade var mı şehzadem?
Mustafa için mi? Ocağa gelip cenkte arkasında duracak ortasını seçecek değil mi?
Hakkınız var şehzadem.
Sultanımız da haklı. Mustafa yaşına bakmadan kılıç kuşanır. Cenk meydanını gözler. Bense bir sevda için savrulup giderim. Onu götürmeyecek de beni mi götürecek?
Şehzadem, mesele düşmek değil, düştüğün vakit ayağa kalkmaktır.
Nasıl Doğan Ağa?
Malumunuz, ben de bir vakit düşkündüm. Düşmüştüm. Aklımı fikrimi kaybetmiştim. Sonra nasip o ki cennet mekan Akşemseddin Hazretlerinin gölgesi üstümüze, himmeti hissemize düştü.
Nasibin varmış ha. İmdi ara ki bulasın. Kaldı mı böyle Allah dostları?
Biri gitse bini gelir. Akşemseddin Hazretleri göçtü, bir başkası geldi. Demü devran böyle sürer gider. Şimdi de Şeyh Cemal deyu bir Allah dostu var ki cemali muhabbeti pek hoştur. Derman ararsanız devası oradadır.
Koskoca şehzade şeyhin önünde diz mi kıracak ha?
Hakikatin önünde diz kıracak şehzadem. Hakikatin.